Yes be. Yes be Hilmi Cem ya. Buranın Messi'si bu. Ya penaltı gibi duruyor. <clears throat> Efendim hocam.
Hocam penaltı gibi gördük hocam.
Ben bir hemen bakayım hocam. İzliyordum zaten de ben hemen bir bakayım. Şey yapacağız. Buralar tabii yayınlanacağı için sen de kelimelerine dikkat et, tamam mı? Ya beni şu açıdan çeker misin?
Hocam geliyor mu sesim hocam?
Saçlarım şey çıkıyor. Hocam bir dakika. Hocam %1 milyon penaltı ya bu. Ambulans falan çağırın bu adamı hastaneye götürün.
Hocam o kadar kötü mü hocam?
Vallahi bana çok net geldi, öyle söyleyeyim. Kesin penaltı ya. Alo hocam. Ben şimdi tekrar izledim de penaltı değil ya bu şeyle penaltıyla alakası yok, sen bunu verme.
Hocam biraz önce penaltı dedin.
Ya şimdi de penaltı değil diyorum. Sen bunu verme.
Hocam
Verilmez bu. Ben az önce yanlış maçı izlemişim.
penaltıyı vermeye gidiyordum hocam.
Ya hocam bak verme. Ben onu bizim çocuğa atacağım. YouTube'a yüklenecek ya. Orada ben orada senin dudaklarını tersten öğreneceğim. Penaltı değil gibi olacak. Sen bunu verme.
Hocam emin misin hocam? Bak yakarlar seni hocam.
Ya eminim kardeşim. Ya bu arada çok iyi yönetiyorsun. Buna devam et. Tamam mı? Tamam hadi git şey yap. Soğumasın maç, soğumasın hadi. Benden önceki kimdi buranın dağınıklığı ne ya? Gol mü oldu? Efendim hocam.
Hızlıca bir bakabilir miyiz?
Neye bakayım hocam? Benden ne istiyorsun tam olarak?
Maçı izliyor musunuz? Maçtaki gole bakacağız.
Ya tabii ki izliyorum, benim işim bu. Sen ne demek istiyorsun?
Var değil mi orası? Var. Offside'a bakabilir miyiz?
<coughs> Siyahlı vurduktan sonra. <coughs>
Alo.
Siyahlı. Bakıyorum hocam bir dakika ya.
Gelme.
Siyah, ben mi gelmeyeyim?
Gelme lan yürü.
Ulan benimle düzgün konuş. Ben niye geleyim?
Sen değil.
Bir daha söyle. Siyah lan.
Hadi kardeşim ya.
Ya televizyon işaretçiyim kardeşim, biz burada çalışıyoruz ya. Ya Mete amına kodumun oğlu. Bak şimdi hocam kale çizgisini baz alaraktan.
Kontrol ettiniz mi? Vereyim mi golü?
Ya beni bir dinle ya. Bak kale çizgisini baz alaraktan. Kırmızılı da onu tutuyor ya siyahlıyı. Kırmızılı da topa vuruyor. Ya verme bu golü ya. Bu golü verme.
Çizgi çizildi mi?
Ya çizgi çizemiyorum işte çizgi. Şey yapma, kale çizgisini baz alaraktan verme bu golü.
Golü veriyorum.
Ya dur dur şey yapma, hayır hayır.
Alo.
Ya alo. Ha, golü iptal et. Siyah bak tekrar atıyorum. Kale çizgisini baz alaraktan baktığında.
Evet hocam.
Kalecinin de önünde ya.
Evet hocam.
Sen bu golü verme. Ha, iptal et, öbür golde şey yaparız. Çizgiyi çizdim biliyor. Çizgiyi nereye çizeyim ama?